Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Yaz aylarına girince gıda açısından kış aylarına da hazırlık ayları başlıyor diyebiliriz. Normalde ben her mevsimin kendi sebze ve meyvelerinin o mevsimde tüketilmesi taraftarıyım. Ama bazı yaz güzelliklerini de kışın kaçırmamak adına bazı konserveler yapıyorum. Bu da benim en sevdiğim tariflerden bir tanesi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten çok lezzetli bir kahvaltılık sos. Hem yaz aylarında hem kış aylarında istediğiniz zaman tüketebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Umarım tarifi sizler de beğenirsiniz. Şimdi hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle kırmızı biberlerimizi yıkayıp kurutuyoruz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz bir fırın tepsisine aldıktan sonra önceden 200-210 dereceye ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Közlenmiş biberlerimiz artık hazır. Biraz soğumasını bekleyeceğim. O soğurken ben de domateslerimi hazırlayacağım. Malzeme listesini her videomda olduğu gibi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ben toplamda 2 kilogram domates kullandım. Bu sos için ölçümüz birebir. Yani 2 kilo domates kullanıyorsak 2 kilogram da kapya biber kullanacağız. Normalde daha fazla miktarda yapıyorum ama sizlere göstermek adına daha az bir ölçüyle yapmayı tercih ettim. Siz de isterseniz az miktarda yapmayı denersiniz. Daha sonra hoşunuza giderse miktarı artırabilirsiniz. Bu arada ben domates kabuklarını asla ziyan etmiyorum. Onları da kullanıyorum. Birçok meyvenin olduğu gibi domates kabuğunda da farklı farklı faydalar var. Özellikle içinde bulundurduğu likopenle prostat ve diğer türlerdeki kanser risklerini azaltıp astım ve bronşit tedavisinde ciltte nemlendirici olarak kullanılıyormuş. Bu şekilde tüm domateslerimizi doğrayıp hazırladık. Domateslerimizin hepsini rondodan geçiriyoruz. Ardından tenceremize alıyoruz. Ben bu işlemi yaparken tenceremizin altını da yaktım. Dolayısıyla rondodan geçirmiş olduğum domatesler bir yandan kaynamaya devam etti. Bir yandan da kalan domatesleri rondodan geçirdim. Bu şekilde hem zamandan da tasarruf etmiş oluyoruz. Kalan son domateslerimizi de rondodan geçirdim. Onu da tenceremize ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hafif hafif kaynamaya başladı. Yani biz bütün domatesleri rondodan geçirirken bir yandan da ocağımızın altı açık olduğu için kaynamaya başlıyorlar. Bu da bizim için ekstra bir zamandan tasarruf oluyor. Kapağımızı kapatıyoruz. İyice kaynamaya başlayan domateslerimizin pişmesini bekliyoruz. Domateslerimiz pişerken biz de o sırada közlenmiş biberlerimizi hazırlayalım. Bunun için öncelikle kabuklarını güzelce soyuyoruz. Ardından içindeki pullarını çıkartıyoruz ve temiz bir tabağa alıyoruz. Bütün biberlerimizi bu şekilde temizliyoruz. Temizlediğimiz biberleri küçük küçük parçalar olacak şekilde doğruyoruz.
Domateslerimiz de yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar kaynadılar. Ardından doğramış olduğum biberleri domateslerimizin içerisine alıyorum ve hep beraber kaynamalarını bekliyorum. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra bir 10-15 dakika kadar ikisini birlikte kaynamasını bekleyeceğim. İkisi birlikte pişerken ben de o sırada maydanoz ve sarımsaklarımı hazırlayacağım. Toplam yarım demet maydanoz kullandım. Maydanozlarımı güzelce ayıkladım, yıkadım ve kuruttum. Ardından doğramaya başladım. İnce ince olacak şekilde maydanozlarımızı güzelce doğruyoruz. Şu şekilde büyüklüğünü de size göstermek istiyorum. Bu boyutlarda 8-9 diş sarımsak kullandım. Sarımsaklarımızı rendemizin ince bölmesinde rendeliyoruz. Domates ve biberlerimiz birlikte yaklaşık bir 15 dakika kadar piştiler. Ardından içerisine ince ince doğramış olduğum maydanozlarımızı, rendelemiş olduğum sarımsakları katıyorum. Ve 1 su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ben elma sirkesi kullandım ama üzüm sirkesi de kullanılabilir. 1 çay bardağı da sirkemizi ilave ediyoruz. Son olarak tuzumuzu da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Bir 5-10 dakika kadar bu şekilde kaynasa artık bizim için sosumuz hazır demektir. Denediğinizde siz de göreceksiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Akşam yemeklerinizde, sabah kahvaltılarınızda tüketebileceğiniz gibi günlerinizde de arkadaşlarınıza gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Salata yapmadığımız zaman ben mesela poğaçanın, böreğin yanında minik sosluklarla ikram etmeyi tercih ediyorum. Sizlerin de gerçekten beğeneceğine inanıyorum. Sosumuzun yarısına acı biber de katacağım. Bunun için toplamda 9-10 tane cin biberi kullandım. Ama eğer bulabilirseniz yeşil acı kıl biberler oluyor. O kıl biberler inanılmaz lezzet katıyor. Bulursanız yaklaşık 10 tane o kıl biberlerden domatesi pişirirken içine katmanızı tavsiye ederim. Artık sosumuz hazır. Konservelerimizi hazırlayabiliriz. Kavanozlarımıza sosumuzu koyduktan sonra ağızlarını sıkıca kapatıyoruz ve ters çevirerek bir bezin üzerine alıyoruz. Bu şekilde konservelerimizi hazırlıyoruz. Soğuyana kadar ters bir şekilde konserveler bekliyor. Zaten soğuduktan sonra baktığınızda kapağı tutmuş olacaktır. Sosumuzun kalan yarısına da doğramış olduğum cin biberlerini ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Eğer az önce de söylediğim gibi acı kıl biberlerden kullanacaksanız bu kıl biberleri doğrayıp domateslerin pişme aşamasında katmanız gerekiyor. Tekrar bu şekilde acı sosu da hazırlıyoruz ve yine kavanozlarımızı alarak konservelerimizi hazırlamış oluyoruz.
Kapağı mutlaka çok sıkı bir şekilde kapatmaya dikkat edelim. Konserveleri açtığımızda buzdolabında 3-4 gün kadar gayet taze kalıyor. O yüzden kavanozunuzun büyüklüğünü içindeki sosu 3-4 gün içinde tüketecek şekilde ayarlamanız sizin için faydalı olacaktır. Hem sosumuz hem de konservelerimiz artık hazır. Umarım tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Benim çok severek tükettiğim ve yıllardır yaptığım bir tarif. Deneyenlerin beğeneceğine inanıyorum. Sizlerin de görüşleri benim için çok değerli. O yüzden hem videomu izlediğinizde hem de eğer denerseniz denedikten sonra görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız ben de çok mutlu olurum. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretini tıklayabilirsiniz. Şöyle hemen çatalla da göstermek istiyorum. Ama sadece çatalla göstermek yetmez. Bence bu tarife bir de ekmek banmam gerekiyor diye düşündüm. Bugünlük de benden bu kadar. Eğer yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.